Digital Racing'de bir başka ısınma turuyla karşınızdayız. İspanya Grand Prix'si haftasını bıraktık. Hız kesmeden Monaco Grand Prix'si haftasına girdik bile. Dolayısıyla biz de bu prestijli yarış öncesinde hep birlikte konuşacağız. Onat, hoş geldin. Hazır mısın Monaco haftasına?
Hoş bulduk Mali. Parti modumu açtım. Hafta sonu için hazırım Monaco'ya. Sen hazır mısın?
Ben de hazırım. Heyecanla bekliyorum. Bir de böyle arka arka yarışlar olduğunda bir önceki yarışın enerjisini de taşıyorsun bir sonraki yarış haftasına. O yüzden keyifli geçecek hepimiz için.
Evet. Peki ben sana şeyi sormak isterim. Yani Monaco'yu tam olarak bu kadar önemli yapan, bu kadar özel yapan şey ne? Neden Monaco'ya tacın üstündeki mücevher diyorlar?
Yani şimdi Formula 1 motor sporlarının zirvesi ve o zirvenin içerisindeki en prestijli yarış her zaman Monaco. Bunun farklı sebepleri var aslında. Bir tanesi Monaco Grand Prix'sini kazanmak demek şampiyonada iddianız olduğu anlamına geliyor. Çünkü bir, Monaco Grand Prix'sini kazanabilecek bir otomobiliniz var. İki, Monaco Grand Prix'sini kazanabilecek bir pilotsunuz demek ki. Tabii ki bu garanti değil. Yani şampiyonluğu garantiye altına alacak bir durum değil bu. Ama şampiyonluk iddiasında bulunabileceğiniz bir durum ortaya koyuyor. Yani 8-10 madde varsa onlardan en az 2 tanesi diyebiliriz. Çünkü Monaco'da iyi bir performans vermek, tıpkı İspanya'dan bahsetmiştik işte ısınma turunda. Sezonun geri kalanında yüksek downforce'lu pistlerde size fayda sağlıyor ya da işte eldeki çok fazla veri orada olduğu için karşılaştırılabiliyor diye. Monaco'nun da öyle bir özelliği var doğrusu. Monaco'da başarılıysanız, Monaco'da kazanabiliyorsanız, takımca strateji olarak da kazanabiliyorsanız şampiyonluk adayı olma ihtimaliniz var. Digital Racing'de motor sporları içeriklerini sizlere getirmeye devam ediyoruz. Ama sizlerden bir ricamız var. Belki gözden kaçabiliyor. Şöyle bir ekranın sol altına doğru bakabilirsiniz. Abone olmuş musunuz, unutmuş musunuz? Çünkü izlenme rakamlarımız gayet güzel ilerliyor. Teşekkür ederiz. Beğeniler güzel. Aboneliğin de artması için eğer tabii ki bu içeriklerin devamını istiyorsanız abone olmayı, aynı zamanda ne tür içerikler istediklerinizi, görüşlerinizi, eleştirilerinizi de aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Formula 1'in senin de söylediğin gibi bütün ihtişamı burada. Sponsorlar buraya geliyor, işte CEO'lar geliyor, çeşitli C ile başlayan O ile biten aradaki harfi değişen bir sürü yönetici geliyor ve iş burada bağlanıyor. Burada sponsorluk anlaşmaları yapılıyor. Onlar orada ağırlanıyor ve Formula 1'in vitrini aynı zamanda Formula 1'in iş dünyasına, o geliri aldığı her yere tanıtımını Monaco üzerinden yapıyor. Bunu tabii ki önümüzdeki yıllarda çeşitlendirecekler. İşte Las Vegas olacak, farklı yarışlar var. Oralarda da ayrı ayrı tabii ki Formula 1 bir vitrin olarak kullanılıyor. Ama Monaco o işin zirvesi. Ünlüler geliyor, sporcular geliyor, herkes ağırlanıyor orada. Yani müthiş, seyirciye çok değil aslında. Yani Monaco Grand Prix o kadar seyirciye bir yarış değil. O yüzden değerli izleyicilerimizden antipati duyabilenler vardır bu anlamda. Onları da haklı buluyorum. Ama Formula 1'in dediğim gibi business anlamında tırnak içinde söylersek vitrini Monaco Grand Prix'si. Bir de bir taraftan şey de var. Yani Pilotun sürüş becerilerini, fiziksel ve mental yetilerini, limit algısını en iyi ölçen pist Monaco Grand Prix'si. Çünkü şey de çok var. Bu ara işte Monaco Grand Prix'si acaba takvimde kalır mı kalmaz mı falan. Monaco Grand Prix'si Formula 1 takvimi olmaz. Onu söyleyebiliriz. Ama bazı işte tavizleri kullanabilmek için belki Formula 1 anlaşırken belki farklı bir şeyler yapmak istiyor olabilir. Bir, rejisi hala Radyo Televizyon Monaco'da ve çok şey kaçırıyorlar yarışta. Onu belki kendi üstüne almak istiyor olabilir FOM, o yüzden biraz sıkıştırıyor olabilir. Ama yani kesinlikle pazarlık payı bırakabilmek için bu söylentiler sızdırılıyordur. Monaco Grand Prix'siz Formula 1 takvimi olmaz. Onu herkes bir <laughs> anlasın diye düşünüyorum. Yani geçiş olmaması biraz çok eleştiriliyor herhalde, değil mi? Sen nasıl bakıyorsun ona?
Yani geçişten çok çok şey vaat ediyor bana. Hem işte oradaki atmosfer, oranın ambiyansı özel hem de çok fazla kaza ve çok fazla temas vaat ettiği için geçiş olmasa da okey benim için.
Değil mi? Yani iyi bir Formula 1 yarışı, evet, genellikle geçişli yarışlar iyi oluyor ama geçiş olmayan bir yarışta da keyif alabiliyorsun ve Monaco cumartesi günü evet yarışın böyle önemli bir kısmını noktalamış oluyorsun. Pole pozisyonundan kazanma oranı yüksek sonuçta. Ama ne olursa olsun yani bariyerlere şu kadar santimetreyle geçen otomobiller, sürekli üstüne üstüne virajlar geliyor. Sürekli vites düşürüyorsun, sürekli vites arttırıyorsun, sürekli virajlara giriyorsun. Dinlenecek yer yok. Ve yani o çabayı görebilmek, o eforu görebilmek dahi çok keyifli oluyor. Ve görsel olarak da bence gayet güzel bir Grand Prix. Yani bunu nasıl yapıyorlar diye ve bu sene bir de kask kamerasıyla antrenmanlarda, yarışta belki de sıralama turlarında, bütün seanslarda Monaco Grand Prix'sini daha sık göreceğiz, Monaco pistini. O da beni çok heyecanlandırıyor.
Kask kamerasının da tadı ayrı ama gerçekten.
Çok çok başka yani, inanılmaz. Tabii 2022 Monaco Grand Prix'si demişken bir iki ufak değişiklik de var. Antrenmanlar artık Perşembe yerine Cuma günü oluyor ki o çok eski bir gelenekten geliyordu. Onu uzun uzun başka bir zaman belki anlatırız. Yeni araçlarla daha fazla kazalar, temaslar, problemler görebiliriz. Cuma günü antrenman olduğu için artık arada bir günlük bir tamir ekstra süresi de olmayacak. O yüzden ilginç. Bir de bu hafta sonu Monaco'da yağmur bekleniyor.
Bakalım.
Heyecan. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Son 4 yıldır farklı isimler kazanıyor. Vettel, Ricciardo, Hamilton, Verstappen. Bu dörtlünün üstüne bir de Alonso, daha önce burada yarış kazanmış isimler. Yeni bir isim görecek miyiz? O isim bir ev sahibi isim olur mu? Kimden bahsettiğimi çok iyi biliyorsun.
Ev sahibi demişken evet, Monaco'nun yakışıklı prensi Leclerc'in Monaco lanetinden bahsedelim.
Evet, yani Formula 2'de burada kendi evinde çıktı. Formula 1'de zaten 2018'den beri yarışıyor. 2020 hariç her yılda aslında Monaco Grand Prix'sinde piste çıktı. Ya inanılmaz bir şanssızlık. Bu hafta ısınma turunda A4 kağıdı en çok kullandığımız not oldu. Ve yani kağıdın yarısı Leclerc'in Monaco şanssızlıklarının listeli sıralı hali. O yüzden ben de buradan okuyacağım. 2017 Formula 2'de zaten ana yarışa pole'den başlıyor. Vay da işte kendi evinde pole pozisyonu kazandı ki o sene çok iyi gidiyordu.
Farkı açıyor, güvenlik aracı giriyor. Farkı açıyor, güvenlik aracı giriyor. Bu sefer güvenlik aracı arkasında bir de pit yapıyorlar. Yanlış bir pit. Dördüncülüğe geri düşüyor. Yetmiyor. Lastiği de tam takamamışlar. Yarışı bırakmak zorunda kalıyor. O zamanlar ilk yarışın, ilk onun daha doğrusu dışındaysan sanıyorum yarışı bitirdiğin sırada başlıyordun bir sonraki yarışa. 17. sırada başlıyor. Biraz böyle bir tırmanıyor gibi oluyor. Temaslar yaşıyor. Ön kanadının bir kısmını kırıyor falan. Bir de elektrik arızasıyla yarış dışı kalıyor. Korkunç bir hafta. 2018 Alfa Romeo Sauber'le bitime 8 tur kala tünel çıkışındaki pistin en hızlı yerlerinden bir tanesi o. Önünde Brendon Hartley varken fren arızası yaşıyor ve Hartley tam gaz çarpıyor neredeyse. 2019 Ferrari garajı lastik saklamak için Q1'in son dakikalarında Leclerc'i garajda tutuyor. İlk seansta eleniyor ki Vettel de zar zor çıkmıştı bir sonraki seansa. 15. sırada yarışa başlıyor. Şöyle bir tırmanmaya çalışırken Nico Hülkenberg geçmek isterken Rascasse'da kaza yapıyor. Aracın sağ kısmını, bariyerin iç kısmına vuruyor. Lastik patlıyor. O lastik parçaları tabanı zaten paramparça ediyor. Yarış kalıyor. Bir başka hüsran daha. 2020'de yapılmadı zaten Monaco Grand Prix'si. 2020 onun için iyi geçti diyebiliriz. Tabii ki yani sezon olarak korkunçtu bu arada Ferrari için ama 2021 zaten en dramatiklerinden bir tanesi. Q3'te liderken, en hızlı tur ondayken kaza yapıp kırmızı bayrağı çıkardı. Ferrari risk almak istemedi. Ya biz bu vites kutusunun mührünü kırmayalım. 5 sıra grid cezası almayalım. Gider bu bir şekilde dediler. Gitmedi. Tabii ki gitmedi. Piste çıkış turunda daha grid'e yerleşirken yolda bir şeyler oldu ve yarışa başlayamadan Monaco Grand Prix'si bitmiş oldu. Bu sene acaba sırasını savdı mı şimdi? Bu da bir soru işareti. Bunu da söylüyorlar. Çünkü 2022 historik Monaco Grand Prix'sinde bir gösteri sürüşü için Niki Lauda'nın 1974 Ferrari otomobili Charles Leclerc'e devredildi. Bir fren arızası nedeniyle, ki fren parçaları kopmuş gitmiş, fotoğrafını da çekmişler oradaki fotoğrafçılar. Fren arızası nedeniyle Rascasse'da kaza yapıyor. Bundan sonra diyor historik araç kullanmak konusunda birazcık böyle şey yapacağım. Ki yani kaskosu falan var sonuçta, sahibi düşünsün otomobilin. Leclerc niye o kadar kendini gerdi bilmiyorum ama ya bu seneki Monaco şanssızlığını acaba bu hafta, ya bu hafta diyorum, historik Monaco Grand Prix'sinde attı mı? Bu hafta o şanssızlığı yaşamayacak mı? Sırasını savdı mı diye de bir şey var. Sence ne olacak?
Yani bakalım, umarım bu laneti kırar Leclerc. Ben Leclerc'i Monaco'da kazanmış bir şekilde görmeyi çok isterim.
Değil mi? Kendi evinde kazanırsa bir de o gazla şampiyonluğa gider mi acaba?
Evet.
Yani tabii ki sezon çok uzun ama o mental bariyeri kırması açısından da faydalı olur mu diye düşünüyorum, merak ediyorum.
Buradan istersen geçmişteki akılda kalan epik Monaco anlarına geçelim. Benim aklıma Kimi Raikkonen'in yarış dışı kaldıktan sonra doğrudan yatına geçtiği o cool anlar ve Ricciardo'nun 2016'daki hüsrandan sonra 2018'deki Redemption Day'i aklıma geliyor. Sende neler var?
Yani şimdi İzlemişim gibi söylemiyorum bunları tabii ki akılda kalan diye ama 1984 zaten Ayrton Senna'nın ki Senna belgeselinde çok güzel bir şekilde anlatılıyor. Acayip bir yağmur, Toleman isimli çok da bilinmeyen bir otomobille galibiyete doğru yavaş yavaş gidiyor. Ve o arada James Hunt şey diyor zaten, yorumcu o dönem Murray Walker'la. Ayrton Senna'nın genç bir yeteneğin, geleceğin şampiyonunun şu anda kendini göstermesini izliyoruz. Artık Formula 1'e gelişini izliyoruz diyor. O çok özel bir yarış zaten. Ki böyle yarışlarda zaten geleceğin şampiyonları kendilerini gösterirler. 1988'de artık bir şampiyon olarak Ayrton Senna. Çünkü Monaco'dan bahsediyorken ben de bu tişörtü başına giymedim. Ayrton Senna'dan bahsetmek gerekiyor. Monaco'nun en özel iki isminden bir tanesi Graham Hill'le birlikte. Yani sıralamalarda transa geçiyor ve diyor ki ben otomatik sürüyordum artık diyor. Bir tünelin içerisindeydim ve gidiyordum, gidiyordum, gidiyordum diyor. Ve 1.4 saniye fark atıyor takım arkadaşına. Alain Prost'a bir de yani az buz değil. Yarışta 50 saniye farklı lider giderken hızlı turlar atmaya başlıyor Alain Prost. Ona cevap vermek isterken kaza yapıyor Portier'de. Çok ilginç bir yarış orası da. Ve yani müthiş bir galibiyete gidecekken, epik bir galibiyete gidecekken Monaco pisti Ayrton Senna'yı avlıyor. O güzel bir hikaye. 1996 çok ilginç. Sadece 3 araç bitiriyor. Onların 3'ü de podyuma çıkıyor. Olivier Panis Ligier'siyle beklenmedik bir galibiyet alıyor. Yağmurlu bir hava. Herkes hata yapıyor. Herkese bir şeyler oluyor. 2008'de Lewis Hamilton duvarla temas ettikten sonra çok gerilere düşüyor. Yağmurlu bir hava yine. Yağmurlu bir Monaco. Bu hafta da yağmur bekleniyor diye bir yağmurları seçtim bilmiyorum ama denk gelmiş belki de. Oradan sonra bir şekilde kazanmayı başarıyor. Sonuçta zaten senin söylediğin 2016'da yaklaşık 20 saniye lastiklerin gelmesini öyle aracın içinde bekleyen Daniel Ricciardo 2018'de yine lider giderken aslında problem yaşıyor. Motor problemiyle yaklaşık bir 50-60 beygir kaybediyor. Ama ona rağmen arkasında Vettel'i tutarak sonunda o Monaco Grand Prix'si galibiyetine ulaşıyor. Burada kazanmak çok özel pilotlara bir tane galibiyet olacak kariyerinizde. Neresi olsun derseniz %90 Monaco diyecektir. Ama niye bir oluyor diye de sorgularlar pilotların, <laughs> biliyorsun kafa yapısı öyle. Ya bu sefer kim kazanacak ben de çok merak ediyorum. Açıkçası öngörebilmek de çok fazla mümkün değil. Çünkü Monaco Grand Prix'si biraz daha öngörülemezlikleriyle, öngörülemez oluşuyla bizlere keyif veriyor. Tabii Monaco Grand Prix'sinde tahmin etmek çok zor dedik. Bu tahmin edilemezlik bize keyif veriyor dedik ama sen de çekime başlamadan önce Türk kahvesi içiyordun. Soğumuş. Charles Leclerc'e bir fal bakalım dedik. Bakalım bir şeylere benzetebilecek miyim? Bakılabilecek bir seviyede mi bilmiyorum ama bakalım bir şeyler görebilecek miyiz? Gösterebiliyor muyuz? Yakın girebiliyor muyuz? Öyle bir olayımız var mı peki? Burası tertemiz bu arada zaten. Bomboş burası. Şurası biraz daha dolu gibi. Ben de bakıp bir şeylere benzetip sallamaya çalışacağım. Her profesyonel falcının yaptığı gibi.
Valla biraz yağmur indiriyor gibi görünüyor.
<laughs> Ya <laughs> DNF görüyor musun?
<laughs> Şeye baktık ya, hava durumuna baktık ya kesin tutacak diye. Onun dışında bak şurada, bak şu tarafta kasklı bir tane adam var, araçtan iniyor.
Yolda kalan bir
Ama bu kask evet yani Verstappen kaskı gibi, beyaz bir kask gibi duruyor.
tasarımdan
Charles Leclerc'in kaskı değil gibi. Burası böyle bir inen bir, hatta böyle duman çıkartan bir otomobile benziyor. Bak oradan duman çıkartan otomobilden kasklı inen biri var.
Allah Allah.
Bilmiyorum, inşallah görünüyordur. Bu belki işte sıralama turu falan bir şey de olabilir. Çünkü böyle haftanın başladığı yer gibi buradan devam ediyor böyle foto şey gibi düşünürsek. Onun dışında da bayağı yağmur, şimşek falan gibi bir şeyler var. Arkası da boş gibi görünüyor. Kimin kazandığını bilmiyoruz ama galiba Verstappen'e bir şeyler olacak artık, tutturur muyuz bilmiyorum.
<laughs> Bir şeyler olacak. Verstappen kendine dikkat etsin bu hafta sonu.
<laughs> İyi ki kahve içmişsin, böyle bir değişik şey yapmış olduk.
Ama Leclerc'in kaderini belirleyemedik hala.
Leclerc'in kaderi demek ki kahve falında çıkacak kadar kolay değil. Daha karışık bir durum var. Böylece artık ısınma turunun Monaco Grand Prix'si bölümünde tamamlamış oluyoruz. Bakalım tahminlerimiz tutacak mı? Zafer turunda Barkın Kızıl'la yine karşınızda olacağız Digitale Racing'de. Hoşçakalın.